Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 29. Ulusal Bilim Olimpiyatları yani 2021 yılında yapılan Ortaokul Bilgisayar Olimpiyat sorularını çözeceğiz. Birinci aşama sınavının. A kitapçığını çözeceğim. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soru bir mantık sorusu. Rüyanızda uzay mekiğine binip Ay'a gidiyorsunuz. Ve orada A, B ve C olan, isimleri A, B ve C olan 3 uzaylıyla tanışıyorsunuz. Tanıştığınız uzaylılardan bir tanesi Merkürlü, bir tanesi Venüslü ve bir tanesi de Marslıdır. Sabah uyandığınızda hangi uzaylının nerede olduğuna ilişkin sadece aşağıda verilenleri hatırlıyorsunuz. Aşağıda verilenleri okumayacağım. Birazdan zaten okuyacağız. Hatırladıklarımızın ışığında hangi uzaylı nerelidir? Şimdi böyle sorularda klasik olarak bir tablo çizmeliyiz. Ve buradaki önermeleri kullanarak neyin yanlış olduğunu, neyin doğru olduğunu birbirinden ayıracağız. Örneğin A var, B var ve C var. Şimdi unutmayın, her biri bir yerden geliyor. Yani örneğin A Merkürlü ise B de Merkürlü olamaz. Venüs var ve Mars var. Tek tek ilerleyelim. Şimdi diyor ki bana eğer C Merkürlü ise, diyelim ki C Merkürlü olsun. Acaba bu mümkün mü? Bir çelişki yakalayacak mıyız? Eğer zaten bir çelişki yakalayamıyorsanız demek ki cevap odur. B Venüslüdür. C Merkürlü ise B Venüslüdür. Tamam. Böyleyse eğer A da Marslıdır örneğin. Peki bu mümkün mü? Bakalım. Şuraya bakıyorum. A Marslı ise C Venüs'tür diyor. A Marslı ama C Venüslü değil, Merkürlü. O zaman bu bir çelişki. Demek ki C Merkürlü değil. Eğer C Merkürlü olsaydı bu şıkla çelişiyordu. Şimdi hemen C Merkürlü değilmiş. Şu ipuçlarını silelim. C'nin Merkürlü olmadığını biliyoruz artık. Peki bakalım C Venüslü mü? Eğer C Venüslü ise B Marslıymış. Eğer C Venüslü ise B Marslı. O zaman A Merkürlüdür. Peki hemen bakalım. Şurada şunu okuyalım. Eğer B Merkürlü değilse, peki B şu anda neli? Marslı, yani Merkürlü değil. O zaman A'nın Venüslü olması gerekiyor. Halbuki A'yı ne bulduk biz? Merkürlü bulduk. O zaman bu da yanlış. Yani anladık ki B Venüslü de değil. Şimdi C Venüslü de değil. C Merkürlü değil, Venüslü değil. O zaman kesinlikle C Marslı. Ama şöyle bir şey vardı elimde. Eğer A Marslıysa, diyelim ki A Marslı, mümkün mü bu? Hayır, çünkü zaten C Marslı, ne A ne B Marslı olamaz artık. O zaman A Marslı değil. Bundan bir şey gelmiyor. Peki şu maddeye bir daha bakalım. Eğer B Merkürlü değilse, diyelim ki Merkürlü değil Venüslü. O zaman A Venüslü oluyormuş. İyi de iki tane aynı gezegenden kişi olamaz. Demek ki B Venüslü de değil.
Kesinlikle Merkürlü. Ve B Merkürlü ise A Venüslü olabilir. Buna engel herhangi bir şey var mı? Yok. Demek ki A Venüslü, B Merkürlü, C Marslı. Yani doğru cevap C seçeneği. Şimdi hemen ikinci sorumuza bakalım. Bir ortaokulda 45 Java, C ve Python programlama dillerinden en az biri bilmektedir diyor. Peki şöyle bir ortaokulumuz var. Burada bunu kümeyle çözeceğimiz bir soru. Java bilenler var. J harfi diyelim. C bilenleri şöyle gösterelim. Ve Python bilenler var. Python bilenleri de P ile gösterelim. Şimdi burada vermiş. Öğrencilerin işte şu kadarı Java biliyor, bu kadarı C biliyor, bu kadarı Python biliyor. 4 öğrenci üçünü de biliyor. Yani üçünün birden kesişiminde olan 4 kişi var. Burada 4 öğrenci var. Şuralara hemen harfler yerleştirelim. Daha rahat olacak. A, B, C, D, E, F diyelim. Şimdi bakın. 36 tanesi Java biliyor. Java bilenler kim? A, B, E ve 4. Yani A, B, E ve 4 36. O zaman A, B ve E 32. Niye? 4 tane ortak var. B, C, D ve 4 C bilenler. C bilenler 12 kişi. B, C, D ve 4 12. Demek ki B, C, D 8. 18 tanesi Python biliyor. Python bilenler neresi? Bakın kümeye bir daha bakalım. Şöyle yani D, E, F. Bir de 4 var. D, E, F'ye 4 eklesek 18. O zaman D, E, F 14. Şimdi bunların hepsini toplasak. A, B, C, D, E, F. Sizden şunu duyar gibiyim. Sanki diyorsunuz ki yanlış topladığınız 2 tane B var. Onları ayrıca yazacağım. Bakın 2 tane B var. Bakın mesela burada 2 tane D var. 2 tane E var. Bunların hepsini topladığım ve kaça eşit bu? 54'e eşit. Şimdi bizim bir bilgimiz daha vardı. 45 öğrenci bütün her şeyi biliyordu. Yani A, B, C, D, E, F bir de 4. 45'ti. Yani A, B, C, D, E, F 41'di. Yani şurası 41 tane. O zaman B, D, E denilen şey 13'tür. Yani şu siyahla taradığım yer 13'müş. Bize neyi soruyor? En az ikisini bilen. Yani bu siyahla taradığım bir de şu üçünün birden olan yer. Yani artı 4. Yani 13 tane vardı. Artı 4 tane de burada. Toplam 17 tane var. Gelelim 3. soruya. Bu toplamda birler basamağındaki rakamı soruyor. Şimdi 1 üzeri 5003 için iş gayet kolay. Çünkü 1 üzeri bütün sayılar 1 üzeri 5003 direkt 1'e eşittir zaten. Dolayısıyla bunun birler basamağı da 1'dir. Peki 3 için ne yapacağız? Şimdi 3 için şöyle bir şey yapacağız. 3 üzeri 1'e bakalım. 3 üzeri 1 3'e eşit. 3 üzeri 2 neye eşit? 9'a. 3 üzeri 3 neye eşit? 27'ye yani 7'ye. 3 üzeri 4 neye eşit? 81'e yani birler basamağı 1. Peki 3 üzeri 5?
3 üzeri 5'i bulurken, 3 üzeri 5'in birler basamağını bulurken 3 üzeri 5'i 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1 gibi yazarsak, yani şununla şunu çarparsak işimiz daha kolay olur. 3 üzeri 5'i hesaplamak da zor değil 243 ama bu şekilde yapmak daha kolay olacak. 3 kere 1. 3 üzeri 6'ya bakalım beraber. 3 üzeri 5 ile 3 üzeri 1'i çarparsak 3 üzeri 6 elde edebiliriz. O zaman 3 kere 3 9. Bir şeye dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Şöyle bir şey yakaladık. 3, 9, 7, 1, 3, 9, 7, 1 gelecek. Artık kendini tekrar etmek zorunda. Yani 4 tane de bir tekrar edecek. 3, 9, 7, 1, 3, 9, 7, 1, 3, 9, 7, 1. Yani 5003'ü 4'e böldüğümde kalan kaç? Bunu 4'e bölersek kaç kalacak? Son iki basamağa baksak yeterli. 0, 3 yani 3 kalacak. O zaman cevap 3 üzeri 3 yani 7. Demek ki şimdi 1 üzeri 5003 zaten 1'di. Bu cepte. 3 üzeri 5003 7'ye eşitmiş. Şimdi 5 üzeri 5003'ü bulalım. Bu da çok kolay. 5'in bütün kuvvetleri 5, 5'in karesi 125, birler basamağı yine 5. 5'in karesi 25, 5'in kübü 125, 5 üzeri 4 625, yani sonu mutlaka 5. Şimdi geriye ne kaldı? 7 üzeri 5003. Hemen bunu inceleyelim. Şimdi 7'nin kuvvetlerini inceleyeceğiz. Aynı 3 incelediğimiz gibi var. Şurayı temizleyeyim ve 7'nin kuvvetlerini izleyelim. 3'ün kuvvetlerini incelediğimiz şekilde 7'yi de inceleyeceğiz. Şimdi 7 üzeri 1. Birler basamağı 7. 7'nin karesi 49. Birler basamağı 9. 7'nin küpünü hesaplarken kolay olanı neydi? Şununla şunu çarpmak. Yani 7 üzeri 3 yerine 7 üzeri 2 ile 7 üzeri 1'i çarpalım. 7 kere 9 63 yani 3. 7 üzeri 4 7 üzeri 3 çarpı 7 üzeri 1. Yani 3 kere 7 21. 7 üzeri 5 7 üzeri 4 çarpı 7 üzeri 1 yani yine 7. 7 üzeri 6'nın birler basamağı 7 kere 49. Yani 7, 9, 3, 1, 7, 9, 3, 1, 7, 9, 3, 1, 7, 9, 3, 1 diye gidiyor. 4 tane de bir yine tekrar ediyor. Bu arada 4 tane de bir denk geldi. O zaman yine bunu 5003'ü 4'e bölersek kalanımız 3. Buradan da 3 geldi. 7 üzeri 5003 3'e eşit. Bundan sonraki sayı 9. Hemen 9 inceleyelim şimdi. 9 üzeri 1 9. 9'un karesi 81 yani 1. 9 üzeri 3 çarpalım bunu 729'dan ya da 1 kere 9'dan 9. 9 üzeri 4 9 üzeri 3 ile 9 üzeri 1 çarptık yine 1. Yani 1 9 1 1 geliyor. 1 9 1 1. Eğer üst taraf tekse 9, çiftse 1. 5003 tek bir sayı. Dolayısıyla ne gelecek buradan? 9 gelecek. O zaman 9 üzeri 5003 de birler basamağı tabii. Bu arada bunları eşittir yazdım ama bunların birler basamağı demek istedik burada. Birler basamağı 9'a eşit. Bundan sonra 9'dan sonra tekrar sayı 11'e dönecek. Yani 11 üzeri 5003'ü incelemekle 1 üzeri 5003'ü incelemek aynı. Çünkü bunların birler basamağı yine 1. Yani bu devam edecek bu şekilde. Şimdi bunların rakamlarını bir toplayalım. Böyle her onlukta bir kaç bulacağız? Bakalım 7 1 daha 8, 13, 16, 9 daha 25. Yani buradan 5 geliyor. Buranın birler basamağı 5. Peki kaç tane 5 var böyle? Şimdi 5000'e kadar. 5000'e kadar şimdi.
Değil mi? 1'den önce 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 1, 3, 5, 7, 9. 1'den 9'a. Sonra 11, 13, 15, 17, 19. Böyle gideceğiz. Yani kaçar kaçar gidiyoruz. Onar onar gidiyoruz. 5000'e kadar kaç tane sayı var? Buna bakacağız. En son hatta ne olacak? 4999 olacak değil mi? Buraya kadar kaç tane böyle sayı var? 5000'e kadar gittiğimize göre 500 tane böyle gidebiliriz değil mi? Çünkü onluk onluk bloklar halinde ilerliyoruz. 500 tane 5 ise ne olacak? 2500 yani birler basamağı 0. Dolayısıyla bizim 5000'den sonra iki tane şeye bakmamız gerekiyor. 1 üzeri 5003 artı 5003'ün yani 3 üzeri 5003'e bakmamız gerekiyor. 1 üzeri 5003 1. 3 üzeri 5003'ten de 7 gelecek. Yani 7 artı 1 birler basamağı 8 olacak. Doğru cevap E şıkkı. Bu soru da oldukça güzel düzenlenmiş bir soru. Dördüncü soruda şunu soruyor. Dedeniz, babanız, amcanız, siz ve kardeşleriniz ve amcanızın iki çocuğu olmak üzere toplam 7 kişisiniz. Hiç kimsenin babasından önce gelmemesi şartıyla kaç farklı şekilde sıralanır? Şimdi dede şöyle, dede burada. Babamız var, amcamız var, onun çocukları. Ve şöyle yapalım, babamızın çocukları yani ben ve kardeşim, amcamızın çocukları 3 ve 4 numara olsun. Şimdi burada dede zaten hiç kimse babasından önce gelmeyecekse zaten dededen önce kimse gelemez. Doğru mu? Yani baba da amca da gelemez. Zaten baba amca gelmiyorsa çocuklar da gelemez. Demek ki dedenin yeri sabit. Dede için bir şey düşünmemize gerek yok. Şimdi burada birkaç tane durum var. Birinci durumumuz şu. Çocuklar 1, 2, 3, 4 gibi sıralanır. Sonra amca, baba ve dede gelir. Bu durumda çocuklar kendi aralarında özgürce sıralanabilirler. Yani 4 faktöriyel kadar sıralama olur. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 24 tane. Amca ile baba kendi arasında yer değişir. Yani buradan da 24 çarpı 2, 48 tane durum gelir. Bu birinci durumumuz. Şimdi ikinci durumumuz ne? Buna bakalım. İkinci durum. İkinci durumumuz şu. 1 ve 2 numaralı yani ben ve kardeşim geliriz. Sonra babamız gelir. 3 ve 4. yani amcamın çocukları gelir ve amcam gelir. Sonra da tabii dede gelir. Şimdi burada neler olabilir? Bu 3 4 kendi arasında yer değişir. 2. Bu 1 2 kendi arasında yer değişir. Çarpı 2. Ve bir de şöyle olabilir. Amca ile baba yer değişir. Yani aslında şöyle şu grupla bu grup yer değişebilir. Yani önce benim babam gelmez, önce amca. Yani 3-4 amca 1-2 baba, 3-4 amca 2-1 baba gibi gelebilir. Bu da çarpı 2'den 8 tane de buradan durum gelir. Şimdi gelelim, bunu da farklı bir renkle yazayım. Başka ne durum var? Üçüncü durumsa şu. Ben de bu soruyu ilk çözerken bunu düşünmemiştim. Üçüncü durum 1, 2 gelir. Sonra 3 gelir, baba, 4 ve amca gelir. Yani amca burada ama yeğenler diyeyim araya girerler.
Ve bu durumda şöyle olur. Bir kere 1, 2, 3 ya da burada 1, 2, 4 de olabilir tabii. Kendi arasında 3 faktöriyel kadar yer değişir. İşte 1, 2, 3 olabildiği gibi 1, 2, 4 için de 3 faktöriyel durum var. Ve bu durum aynen ne için var? 1, 2 baba, 1, 2, 3 baba oldu ama şöyle de olabilir. 3, 4, 1 amca baba. Amca örneğin 2 baba. Böyle de bir durum var. O zaman çarpı 2 tane de bunun için var. Yani 24 tane de durum var burada var. 24 burada, 48 burada, 8 tane burada. Toplayalım. 24 artı 48 artı 8 yani toplam 80 tane durum vardır. Doğru cevap C şıkkı. 5 ve 8. sorular için açıklama. Bu oldukça güzel bir soru. Umarım nedenini açıklayabileceğim. Ortaokul öğrencileri için düzenlenen bir yaz kampında öğrencilere spor öğretmenliği yapıyorsunuz. Spor programı kapsamında her öğrenci ilk olarak havuzda 10 tur yüzecek, sonra 5 kilometre bisiklet sürecek, en son olarak da 2 kilometre koşacaktır. Her öğrenci bu aktiviteleri yeniden sırayla gerçekleştirecektir. Kampın güvenlik kuralları gereği aynı anda havuzda en fazla bir öğrenci bulunabilmektedir. Ancak aynı anda bisiklet sürebilecek ya da koşabilecek öğrenci sayısına ilişkin bir kısıt bulunmamaktadır. Havuzdan çıkan bir öğrenci hemen bisiklet sürmeye başlayacak ve aynı anda bir sonraki öğrenci yüzmeye başlayacaktır. Benzer şekilde bisiklet sürmesi biten öğrenci hemen koşmaya başlayacaktır. Spor programı ilk öğrencinin havuza girmesiyle başlayıp koşusunun en son tamamlayan öğrencinin koşusunu tamamlamasıyla bitmektedir. Oldukça makul. Kamptaki en öğrencinin yüzme süreleri, bisiklet sürme süreleri ve koşma süreleri önceden bilinmektedir. Dikkat edilirse spor programının süresi öğrencilerin hangi sırayla havuza girdiklerine göre değişmektedir. Demek ki havuza giriş sürem değişecek. Neden? Çünkü aynı anda bisiklet sürebilecekken, aynı anda bisiklet sürebilecek ve koşabilecek bulunmuyorken bir kısıt yok. Havuzdan çıkan bir öğrenci hemen bisiklet sürmeye başlayacak ve aynı anda bir sonraki öğrenci yüzmeye başlayacak. Ama yüzme havuzda en fazla bir öğrenci olabildiği için sınırlı. Demek ki burada bizi bağlayan şey bu yüzme. Kim önce gitmeli yani? Kim önce yüzmeli, buna karar vereceğiz. Şimdi aşağıda bir örnek var. Aşağıdaki örnek şu. Yüzme süresi mesela öğrencinin 3, ikinci öğrencinin 6, üçüncü öğrencinin 8. Burada bisiklet süreleri ve koşma süreleri verilmiş. Bu örnekte öğrenciler 3, 1, 2 olarak havuza girerlerse, önce 3. öğrenci, ardından 1. öğrenci ve son olarak 2 girerse program 29 birim sürüyor. Neden? Şöyle yapalım. Hemen 3 numaralı öğrenci 8 dakikada yüzdü. Ardından 6 dakika bisiklet, 5 dakika koştu. Yani toplam 19 sürdü. Yani 3 numaralı öğrenci için 19 dakikalık bir parkur. Şimdi 1 numaralı öğrenci ise önce 3 numaralı öğrencinin yüzmesini bekleyecek 8. Sonra kendi işlerini halledecek yani 13 dakika, yani 21 dakika sürecek.
Şu anda havuz 21 dakikada bitiyor. Şu anda parkur. Gelelim son öğrenci, yani 2 numara. Önce bu 8'i bekleyecek. Sonra bu 3'ü bekleyecek 11. 6 dakikada kendi yüzecek 17. 12 dakikada diğer işleri bitecek yani 29. Biz tabii ki bu sürede en fazla olanı alacağız. Çünkü herkesin bu yarışmayı bitirmesi gerekiyor. Burada aslında küçük bir ipucu elde ettik gibi. Şimdi soruya bakınca sanki önce daha hızlı yüzeni almak daha avantajlı gibi geliyor. Ama soru daha hızlı yüzen, şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela bu 1 dakikada yüzsün, çok hızlı yüzsün ama 20 dakikada bisikletle sürsün, 50 dakika bu olsun. Bunu almak avantajlı mıdır ki? Bütün mesele çünkü bizim toplam zamanı minimize etmemiz. O zaman diğer, yani bisiklet ve koşmayı bir tane düşünebiliriz. Mesela bu soru için söyleyelim hemen. Bisiklet ve koşma çünkü peş peşe yapılan işler. Hemen burada bakalım. Öğrenci 3 dakikada yüzüyor, 10 dakikada bu işi yapıyor. 12 dakikada bu işi yapıyor, 11 dakikada bu işi yapıyor. Burada peki hangisini önce tercih etsek daha avantajlı oluruz? Yüzme süresi az olanı tercih etsek, yani önce bu gitse, bu 13 dakikada bitirir, bu çok güzel. Ama sonrasında bu 3'ü bekleyecek, 6 daha 9, bu 12 daha 21 dakikada olacak. Bu ne olacak? 9 dakika, 9 bunları bekledi, 3 6 bunu bekledi 9, 8 bunu bekledi 17, 28 olacak. Halbuki burada da verdiği bir örnek gibi 2 3 1 gitseydi 27 sürecekti. Neden? Çünkü toplam zamanı minimize etmek önemli. O zaman yüzme zamanı en hızlı olan değil, havuzda da vakit ortak geçeceği için bisiklette ve koşmada toplam süresi en büyük olanı koşup durmak daha avantajlı gibi duruyor. Hemen aşağıdaki örneği yaparak bu sezgimizi güçlendirelim. Burada birkaç denemede yapabilirsiniz. Bakın şu süre 14, bu süre 17, bu süre 7, bu süre 16, bu süre 15. Şimdi biz şunu iddia ettik. En büyük olanı önce koşturalım. Çünkü oradan kaçış yok. O zaten bisiklet ve koşma süresi gidecek. Önce şu kişi giderse, yani 3 dakika yüzdü. 17'de bunu yaptı, 20 dakikada bu işi halletti. Sonra geldik buna. Bu 3 dakika bunu bekledi. 7 burada yaptı 10, 16 da burada 26. Sonra geldik 15'e. 3. sırada o var. 3 bu gitti, 7 bu gitti 10. 9 da burada 19. 15 daha 34. Sonra kim var? Şu 14 var. 3 bu gitti, 7 bu gitti 10. 9 da bu gitti 19. 1 de burada 20, 14 daha 34 oldu. Gördünüz mü? Bir avantaj sağladık. Çünkü bu oldukça hızlı yüzdüğü için burası yavaş. En sona doğru bunu aldığımız için bakın eşit geldiler. Halbuki sayının büyümesini bekler gibiydik. Şimdi gelelim öğrenci 3'e. 3 dakika bu gitti. 5, 7 bu gitti. 10, 19, 20, 25 kendi yüzdü. 7 daha 32 oldu. Bakın 3 numaralı öğrenci en son başlamasına rağmen daha avantajlı oldu. Diğerlerinden daha bir hızlı bitirdi. Ama buradaki tabii ki en büyük sayıyı alacağız. Çünkü herkesin parkuru tamamlaması gerekiyor. Bu ön sezimizi de böylece 5. sorunun cevabında bisiklet ve koşma süresinin toplamı en büyük olan diyerek cevaplayabildik. Gelelim 7. soruda nasıl? İsterseniz burada farklı bir iki tane deneme yapıp kendiniz daha iyi anlayabilirsiniz burayı. Bakın yine bunun toplam süresi 7. Beraber düşünebilirsiniz çünkü burada geçecek süre sabit. 15, 12. En az ne kadar sürede tamamlar? Ne yapalım o zaman? En büyüğü alalım. Önce bu. 15, 8 buradan 23. Peki 15'ten sonraki en küçük 12. 8 burada gitti. 10 burada gitti. 18. 12 daha 30. Sonra gelelim. Şu 10. 8 burada, 10 burada, 18. 10 da buradan gitti. 28, 10 daha 38. Sonra 9 numara. 8 buradan, 10 buradan 18. 28, 3 daha 31, 9 daha 40 dakika sürdü bunun da. Şimdi son yarışmacıya gelelim. 10 burada, 3 burada, 13, 8 daha 21, 31, 8 dakika kendi yüzdü, 39, 7 de burada 46 dakikada yüzdü. Demek ki bundan daha hızlı tamamlamanın yolu. Soru 8'de şunu soruyor. En fazla ne kadar sürede tamamlar? Yani biraz önce yaptığımızın tam tersini yapacağız. Peki en fazla kaç dakikada tamamlar? Beraber bakalım. Önce şunların toplamı zaten. Toplamlara bakabiliriz yine. 9, 15 ve 12. Burada ne yapacağız? Kim önce gider? Biraz öncekinin tam tersi. Öğrenci biri götürürüz çünkü en küçük olan o. Yani böylece yüzmede dezavantaj duruma gelir. 8, 7 bu 15. İkinci olarak kim gider? 9 şu. 8, 11, 9, 9 da buradan yani 8 dakika bu %10'u bekledi. 3 dakika kendi %11, 9 da buradan gitti 20. Üçüncü olarak hangisine bakarız? Şu. 9'dan sonra 10. Bu ne yapacak? 8 burada, 3 burada, 11, 21, 31. Sonra bu. 8, 18, 21, 31, 43. Son olarak da burada. 10, 13, 23, 31, 39. 15 de burada geldi. Yani 54 dakikada. Demek ki bu parkur en fazla 54 dakikada tamamlanır. Şimdi soru 9'a geldik arkadaşlar. Herhangi iki sesli harfin ya da iki sessiz harfin yan yana olmaması koşuluyla yan yana olmayacakmış. Bu harflerden anlamlı ya da anlamsız 5 harfli kaç kelime türetebiliriz? Şöyle yapalım. Sesli harflere şöyle bir işaret koyalım. Sesli olsun. Sessiz harflerin de üzerine bir çizgi çizelim. Sessiz olsun. Şimdi bu 5 tane çizelim. 1, 2, 3, 4, 5. Yan yana olmayacaklarsa örneğin sesliler böyle birer boşlukta gelecek. O zaman aralara sessizler girecek. Ya da yine 5 tane çizdim ama sessizler böyle olacak. 3 tane seçeceğiz. Sessizler buraya girecek. Peki bunlar hangi kaç tane durum? Şurası kaç tane durum var? Kaç tane sesli, kaç tane sessiz harf var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sessiz harf var. Geriye kalan 1, 2, 3, 4, 5 tane de sesli harf var. O zaman burası sesli harf 5. Buraya gelebilecek sessiz harf çarpı 10. Buraya sesli harf çarpı 5. Çünkü aynı harften istediğimiz kadar alabiliriz.
Sessiz harf 10. Sesli harf 5. Yani 5'in küpü çarpı 10'un karesi. Şimdi aynı şeyi alt taraf için yapalım. Bu sefer kırmızıyla yazayım. Şunun için yapalım. Yani önce sessiz harf 10 çarpı sesli harf 5 çarpı sessiz harf 10 çarpı sesli harf 5 çarpı sessiz harf 10. Yani 5'in karesi çarpı 10'un küpü. Şimdi bunları toplayalım. Şıklarda zaten buna göre cevaplar yazılmış. Doğru cevap C şıkkı. Soru 10. Balık tutmaktan dönen Ali, tuttuğum her balık alabalıktı. Gördüğüm her alabalığı tuttum demiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi Ali ne yapmış? Tuttuğu her balık alabalıkmış ve gördüğü her alabalığı tutmuş. O zaman Ali balık tutmaya gittiğinde sadece alabalık mı görmüştür? Hayır. Örneğin hamsi de görmüş olabilir ama tutmamıştır. Dolayısıyla bunu iddia edemeyiz. Ali'nin balık tuttuğu bölgede alabalıktan başka tür balık bulunmamaktadır. Bunu zaten hiç bilmiyoruz. Belki var ve Ali hiç görmemiş bile olabilir bu arada. Ali gördüğü her balığı tutmuş. Hayır, tuttuğu her balık alabalık. Ve gördüğü her alabalığı tutmuş. Yani gidip hamsi varsa o bölgede zaten görse de tutmamış, tutsa da görmemiş. Tuttuğu anlamda. Tuttuklarının arasında yok. D şıkkı. Ali balık tutmaya gittiğinde alabalıktan başka balık görmemiştir. Zaten bunu baştan elemiştik. Çünkü gidip hamsi de görmüş olabilir. Peki bakalım E şıkkı doğru mu? Ali alabalıktan başka balık tutmamıştır. Evet, zaten tuttuğu her balığın alabalık olduğunu söylemişti.